Sevgili Hür Gazete takipçileri ve okurları, bugün 21 Temmuz 2020 Salı. Ergene'deyiz. Ergene'nin son durumunu önce birlikte görelim, sonra yorumlayacağız. Gelelim. Evet, Ergene simsiyah. Geçen ay geldiğimizde Ergene temizdi. Biz de temiz akıyor diye söyledik. Burun deliklerim tıkandık. O kadar pis bir koku. Yakından alırsan sevgili kardeşim, kirliliği alalım. İleri doğru da sonra benimle gel. Bereket Ovası diye adlandırdığımız Ergene yıllardır temiz akmasını bekliyoruz. Geçen ay biraz akmıştı temiz. Bizler de size temiz aktığını söylemiştik. Ama bugün zifiri karanlık. Yakından çekelim. Şu küçültmeden yakınlaştır beni. Evet sevgili Hür Gazete takipçileri, görüyorsunuz Ergene'nin ne kadar temiz aktığını, pet şişeleri, ilaç şişeleri, suyun akışını da al. Buradan ne kadar temiz aktığını görelim. Tarihi Uzunköprü Taş Köprümüz diyoruz. Defalarca anlattık, defalarca yazdık. Tarihi köprümüz onarım bekliyor. Yine bir gram ilerleme yok. Vatandaşların bizlerden talep 17 Nisan'da bitmişti. Temmuz'dayız. Temmuz'dayız. Hala bir açıklama yok. Uzunköprü halkı Fatma Aksal'a, AK Parti Milletvekili Fatma Aksal'a soruyor. Hastanenin son durumu nedir? Bir de şu köprünün ana gözüne gelin. Ergene'yi yakından görsünler. Geçen hafta biz gelmiştik, geçen ay. Burada temiz aktığını söyledik. Ama şu anki durum simsiyah bir su akıyor. Ve Çerkezköy Çorlu'dan gelen atıkları veya kenarlardan buraya sizlere hep birlikte görüyoruz. Bunları biz atmıyoruz. Bu suyu biz kirletmiyoruz. Ama suyun bu kadar kirli olması üzüntüdür. Buraya doğru da geçelim. Burası da bol resimli. Yani kokudan artık duramıyoruz. Maskemizi takalım. Sesimiz çok gelmese de kusura bakmayın. Evet, yani kapkara bir su. Simsiyah. Yani çekilmiş daha önce. Buraya kadar su vardı, su da çekilmiş. Yani bol bol sivrisinek. Evet sevgili Hür Gazete takipçileri. Daha yakından sizlere göstermeye çalışıyoruz. Gidebildiğimiz kadar. Suyun ne kadar kirli olduğunu daha yakından görelim. Evet sivrisinekler. Şuradan uzunlama bir görüntü al. Geçebilirsiniz. Geçen sefer canlı yaşıyor dedik. Evet, sivrisinekler yaşıyor. Yani bunlar ne olduğunu bilemiyorum ama bir canlılar burada uçuyor. Suya canlı. Ama koku berbat. Koku berbat. Bak bize arkadaş da geldi. Arkadaşı da çekelim. Bizi yalnız bırak.
Evet, Ergene'den görüntülerimiz burada son bulurken yetkililere tekrar sesleniyoruz. Ergene zehir saçmaya devam ediyor. Bereket ovamız çürümüş. Bakın su bilem çekilmiş. Geçen ay geldiğimizde su buralardaydı. Su bilem çekilmiş. Giriyor. Tamam.